Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 4 Ekim 2023 Çarşamba. Karataş liman içine geldim. Bugün Karataş liman içinde çupra avı deneyeceğim. Bakacağım varsa kefale de belki olta atarım. Ama bugün hedefimiz çupra. Bir liman içi çupra yapmayı düşünüyorum. Yem olarak canlı karides aldım. Canlı karides kullanacağım. Bu videoda avlandığım merayı göstereceğim. Hatta hemen göstereyim şöyle. Arkadaşlar liman içine geldiniz. İskeleler değil. Şurada iskeleler. İskelelere değil dönmüyorsunuz. Sonuna kadar geliyorsunuz. Burası dalga kıranlar biliyorsunuz. Dalga kıran kayalıklar var. Geldiniz dalga kıranın ucuna kadar. 10 metre geride şöyle bir trafo var. Tam göstereyim size. Şöyle bir trafo var. Şuradan hatırlayabilirsiniz. Şöyle hemen dalga kırana varmadan solunuzda limana bakan tarafta bir şöyle bir trafo var. Hemen yanında şöyle solundan trafonun solundan şöyle oltamı ikinci iskeleye doğru, daha doğrusu şu karşı tarafta görüyorsunuz belki. Sahil güvenlik kulübesi var. O tarafı hizasına doğru atacağım. Meram bu. Burada avlanacağım. Yem olarak canlı karides kullanacağım zaten. Onun dışında takımı göstereceğim arkadaşlar. Balık inşallah alabilirsek, nasip olursa. Demek ki çupra yapıyordur bu aralar. Gelip siz de avlanabilirsiniz. Onun dışında elimden geldiği kadar her şeyi göstermeye çalışacağım. Unuttuğum varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Hemen hazırlanacağım. Oltalarımı atacağım şimdi. Herkese rastgele. Arkadaşlar şimdi ilk oltamı atacağım. Atmadan önce size takımı göstermek istiyorum. Yanaş. Lrf takımım. Lrf ile avlanacağım. Arkadaşlar bakın. Küçük bir takım gösteriyorum. Clips. Misinam geldi. Yaklaşık şöyle 60 santim kadar bir tane şöyle kurşun gezelli. Kurşun 20 gram. Hemen altına bir stoper. Bir fır döndü daha. Yaklaşık 20-25 santim bir köstek. Yani bir kurşun, bir iğne ve karidesi de. Gel yaklaş, karidesi göstereyim. Canlıydı arkadaşlar bu. Alttan kuyruktan soktum. Kafanın iki gözünün altına çıkarttım. Yeni öldü. Yani şurada gösterebilirsin. Karidesler canlıydı. Yeni öldü. Evet arkadaşlar, ilk atışımı yapıyorum. Dediğim gibi ilk atışı ikinci iskelenin ve sahil güvenlik kulübesi var. Sahil güvenliğe doğru atıyorum.
Kalamamı kapattım arkadaşlar. Şöyle kalamayı ayarlıyorum. Bakın yaklaş biraz. Arkadaşlar kalamayı açın. Bakın aniden vurur. Götürür yani. Bunu kesinlikle şey yapmayın. Unutmayın. Kalamanızın ayarını her zaman atış yaptıktan sonra kalamanın ayarını mutlaka yapın. Aniden balık vurdu mu güçlü balık oltaya götürür. Ben çıkarttım. Tak dedim, tasmayı vurdum. Aldım arkadaşlar. Tasmayı vurdum. Geliyor. Çok büyük değil. Güzel bir parça. Çabuk gel, bu kepçeyi ver bana. He, tamam gerek yok, küçükmüş. Karnından yakalamış. Ya karagöz. Çupra değilmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tut bir dakika. Görünüyorsunuz onu. Arkadaşlar görüyorsunuz karnından yakalamış. Demek çekerken tasma yaptım. Maalesef fena yaralanmış. İnşallah yaşar. Suya iadesini yapacağız. Ama karnından çok kötü yaralanmış. Umarım yaşar. Yapacak bir şey yok. Salıyoruz. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Karides hep kafadan saldırıyor. Bakın çektiğim her balık kafası kopmuş geliyor. Şu iğnenin ucunu karidesin kafasına kadar indirin. Kuyruka takıp bırakmayın. Yoksa boş gelir arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hadi rastgele. Kamera kayıtta şu an. Evet, diğer oltamızın başında da balıkçılar kralı. Daha dün balıkçı oldu. <laughs> Yeni balıkçı Baver Ertekin. Şöyle yap bakın Baver. Herkese rastgele.
İsmimizi balıkçılar listesine yazacağız.
Alemine yaz. Evet, balıkçılar alemine yazacak inşallah. Oltanın başında bekliyor şu an. Pür dikkat. Baver ne yapacaksın? Nasıl öğrendin?
Baba zil çaldığım oltayı çıkartıp yapıştıracağız tasmayı.
Tasma alacaksın, yapıştıracaksın. Aynen bu kadar. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Vuruyor. Hemen bakalım. Kaçırdık sanırım. Erken davranamadım maalesef.
Vuruş aldım ama. Güzel bir vuruş aldım. Çekemedim maalesef. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Karidesi kafadan almış. Görüyorsunuz değil mi? İğneyi kuyruğa sokup karidesi atanlara buradan göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Demek ki neymiş? İğneyi sadece kuyruğa sokmayacağız. Kuyruktan sokup kafaya kadar getireceğiz. Çünkü kafadan hamle yapınca böyle. Karidesin kuyruğu iğne tarafından size gelir, kafası gider. Kesinlikle karidesi birazdan göstereceğim nasıl takıldığını. O şekilde takın arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi vuruş aldım. Karidesin kuyruğu geldi. Kafadan yakalamış. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur kameradan. Karidesimiz kuyruk tarafından soktuk arkadaşlar. Şöyle kuyruğun bir altından iğneyi getiriyoruz. Aşağı kadar indiriyoruz. Kuyruktan takıp bırakmıyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, iğne kafanın altına kadar gelsin. Görünüyor mu? Şöyle göstereyim. İğne kafanın altına kadar gelsin kuyruktan. Kafadan saldırıyor. O yüzden bu şekilde deneyin. Tekrardan atışımı yapacağım. Atıyor mu kafa? Atıyor atıyor, tamam mı? Büyük mü küçük mü? Yavaş yavaş. Güzel mi? Büyük mü küçük mü? Küçük mü? Tamam, çek çek. Küçüktür. Kafa atıyor mu?
Vinci yok.
Küçük küçük yavrudur.
Bağlar ıslan. Ahmet söyle vinci çal.
Yakına gitsene. Geliyor mu? Kafa atıyor mu?
Hmm.
Ne bu acaba? Çek bakın.
Oo.
Kaldır yavaş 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 yavaş. Oo güzel güzel, çek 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 çek. Süper süper süper. Yavaş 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 yavaş. Oo süper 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 süper.
Buyur.
Harika.
Çek, çek şöyle.
Harika harika. Minik minik.
Güzel. Karagöz pardon. Harika. Şöyle bir yan çevir bakın. Balığı yandan görüyorum. Harika. Limit. Karagöz. Evet arkadaşlar, takımla aldık karagözümüzü. Şöyle tabak gibi görüyorsunuz. Baver Usta'dan karagöz.
Ne diyorsun? Sence balıkçılar alemine giriş yapabilir miyim?
Aynen. İlk karagözünü aldım balıkçı alemde. Şu elinin avucunu al bakın, göster boyutunu. Oo, güzel güzel güzel. Süper bir vuruş. Avucunu al bir. Avucuna göster boyunu.
Şöyle.
Tut öyle canlı yakmadan.
Şöyle avucum arkadaş.
Bir avuç kadar. Çok güzel.
Limit.
Çok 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 güzel bir. Çıkart iğneyi. Harika balık.
Elinize sağlık.
Çupra erkekten karagöz geldi ha.
Evet. Şöyle iğneyi takmış bak.
Çıkarttın mı?
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle güzel. Tut bakayım şöyle. Harika balık. Avuç kadar güzel bir karagöz. Hadi devam. Rastgele.
Nasıl?
Evet. Baver Usta, ikinci balonu mu aldın? Büyük mü?
Bakacağız.
Nasıl kafa atıyor?
Sanmıyorum. Çok sert değil ama az önceki de hiç, hiç kafa atmıyordu. Ondan farklı.
Yemimiz ne Baver? Yem.
Yem karides.
Canlı karides.
Aynen.
Takım Tarumar abi.
Oh, sert vuruyor.
Sert mi vuruyor? Bekle kepçe alayım. Güzel mi? İyi mi? Bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Bir saniye. İyiyse.
At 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 at.
Dur dur dur. He, küçük küçük, tamam. Çek. Tamam, gerek yok.
Çek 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 çek.
Gerek yok. Gerek yok.
Geri çek.
Kenara al, kenara indir yere, indir yere kenara.
Abi geri çek. Geri.
Videoda, kamera videoda zaten. İndir bakın. Güzel çupra ha.
Yaptı.
Bak bu sefer çupra aldın işte, kefal değil.
Karagöz mü?
Karagöz değil.
Evet, ikinci balığını şöyle yine gösterelim.
Şöyle göster. Güzel bir çupra arkadaşlar. Limit.
Limit mi?
Evet. Güzel.
Durmuyor ki.
Aşırı büyük değil ama limit.
Yani en azından yeni yakal avuç içi kadar bu da hemen.
Evet, avuç kadar. Rastgele ikinci balığımız da çupra.
Şöyle gösterelim.
İlk balığımız karagöz, ikinci balığımız çupra. Evet arkadaşlar. Burada avlanırken aniden rüzgar bastırdı. Rüzgar karşı taraftan, iskele tarafından bana doğru geliyordu. Bu şekilde olduğu için hemen yer değiştirdik az önce. Şöyle hemen yerimizi değiştirip ikinci iskeleye gittik. Şöyle.
İkinci iskelenin başından rüzgarı arkamıza alıp geldiğimiz yöne doğru attık oltayı. Sonra tekrardan rüzgar şu anda yaklaşık bir saat kadar orada avlandık. Bir karagöz, bir çupra aldık, zaten videoda göreceksiniz. Ondan sonra rüzgar tam tersi esmeye başladı bu sefer. Tekrardan aynı yerimize geldik. Bakın şöyle bayraktan da görünüyor. Bu sefer yine rüzgarı arkamıza aldık. Yani ava geldiğiniz zaman sık sık liman içinde yer değişimi yapın arkadaşlar. Rüzgarı arkanıza alın. Aynı yerde sabit beklemeyin. Rüzgara karşı zaten avlanamazsınız. Çok zor olur. Balık da yakalayamazsınız. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine aynı yerimize geldik. Dalga kıranın başı göstermiş olduğum gibi. Şöyle kayalıkların hemen sol tarafına geri geldik eski yerimize. Buradan çupraya devam edeceğiz. Aldım. Aldım. Güzel. Yavru herhalde. Kepçe al. Oo, iyi iyi iyi. Evet arkadaşlar. Osaka ve 8 silikon aldım. Silikon. Levrektir. Levrektir. Aç aç. Öyle mi alacaksın? Yere mi uzanacaksın? Aç şeyi aç, kepçeyi aç, kepçeyi.
Açık oğlum.
Lan tam uzatsana kepçeyi. He.
Böyle mi?
Uzat. Abi sen şu kepçeyi al, bu bilmiyor ya. Sana zahmet. Oo güzel güzel kafa atıyor güzel.
Dün de ben çok büyük yakaladım. Tak diye misine kopardı.
Güzel güzel. Levrek levrek bu.
Kafa atıyor mu?
Kafa atıyor. Baksana levrek levrek güzel. Levrek abi levrek. Levrek değil mi bu? Allah Allah. Abi kepçeyi indir abi.
Kayıtta mısın?
Kayıttı kayıttı. Telefona da ekstradan çekebilirsin.
Abi ne silikonu kullanıyor?
Bir dakika abi. Bir saniye abi. İndir abi. İndir getireceğim. İndir getireceğim. İndir abi, indir abi, indir abi.
Hop tamam.
Heh, eyvallah. Evet arkadaşlar. Çatal kuyruk aldık. Eline sağlık abi, teşekkür ederim. Bu kepçelemeyi bilmiyor biliyor musun? Öğrenemedi daha. Şu kamerayı eline alsana bana. Şu açık. Bir V8 silikon elinde.
Elini kes. Çek şöyle. Ama yerinden çıkar.
Dayı, dayı çıkar dayı. Bırak bırak dayı bırak bırak. Çıkar dayı yavaş.
Güzel ama. Kapatmasına. Ben levrek sandım da.
Yok çatal şimdi ben gelişinden bildim diyor.
Abi başka silikon var mı? Ben de çalışıyorum öbür tarafta.
Abi siz profesyonelsiniz.
Gezdiriyor ya. Böyle gezdirdim mi çatal.
<laughs> Aynen. Eyvallah, eline sağlık abi, teşekkür ederim.
Gezer.
Ama lüfer olacağını düşünmüyordum zaten.
Yok.
Lüfer dedin ya.
Al.
Şöyle bir boyutunu gösterebilir misin abi?
Tarafa gel denize. Böyle gel dayı eline kaymasın.
Böyle bir. Tamamdır. Teşekkürler.
Dayı kafayı tutmuş ya.
Hani arkadaşlar bir yaklaşsana.
Hani şey yok mu? Nereye kaçıyorsun?
Şey var abi, termos var.
Termosu var mı?
Dur.
Termos şöyle bir elime de versene.
Tamam.
Elime de tutayım.
Sok elini şöyle.
Ama düşmesin bak.
Şöyle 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 tut böyle. Tamam.
Arkadaşlar bir çatal kuyruk aldım şöyle. Görünüyor mu?
Evet.
Şey kaçacak içine oğlum.
Silikonu göster. Silikonu göster. LRF takımla. Takım 1.10 gram atarlı Daiwa Regalis. Takım makina binlik Regalis. Osaka V8 silikon.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Arkadaşlar Osaka V8 silikon. Şöyle yakın göster. Beyaz. Osaka V8 silikon. Şöyle. Bir çatal kuyruk aldım. Avımız devam ediyor. Herkese rastgele arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avımızı şu an sonlandırdık. Geri döneceğiz. Liman içi bugün güzeldi. Eğlenceliydi. Keyif aldık. Zaten videoda gördüğünüz gibi çatal kuyruk aldık. Karagöz, bir çupra aldık. Eğlendik. Güzel bir gün geçirdik. Onun dışında elimden geldiği kadar mera, takım bilgisi falan vermeye çalıştım. Canlı karides avlandık bugün. Canlı karides sabah iş yaptı. Sabah dışında iş yapmadı maalesef. Eğer ava gelecekseniz belki gece de yapabilir ama öğlen ve akşam suyunda iş yapmadı canlı karides. Bakalım rastgele. Bugünlük bu kadar. Herkese rastgele.